<clears throat> Geldik yine aynı sandalyeye.
Evet.
Şimdi çavuş, bu şefin önceki savunmasını aldığımız konu haricinde e, bana şeyi de söyledi konuda.
Evet.
E, bir olay çıkmış. Bundan iki gün, iki gün olmuş muydu?
Ee, olmuştur. Evet, olmuştur.
Şöyle.
Size söylediğimde bir gün önceydi.
Evet. Acun bir olay yerine intikal etmişler. Silahlı olay. Çatışma varmış. Acun yüksek bir yerdeymiş. Ee, bunun üzerine çatışma devam ederken e, telsizden Acun'un bulunduğu bölgeye doğru bir zanlının geldiği bilgisi verilmiş. Bunun üzerine e, Acun önlem olarak gelen kişinin elinde silah olduğunu gördüğü için vurmuş. Şimdi gerisini sen tahmin ediyorsundur.
Ben şeyden çok korkuyorum da onu duymaya hazır değilim.
Vurduğu kişi de dedektif Carbello'ymuş. Bacağından vurmuş.
Evet.
Şöyle Acun şey diyor, hani telsizde gelen kişinin zanlı olduğu bilgisi verildi. Herhangi bir memurun yönlendiğine dair bir bilgi verilmedi diyor. Ayrıca sanırım Carbello da kabul etmiş zaten durumu. Hani bir problem yokmuş ikisi arasında. Bacağından vurulmuş ve Carbello'nun giyimi zanlının, zanlının giyimiyle çok benzermiş. Sivil olduğu için. Durum bu yani, bilgin olsun. Bu konuda yine değerlendiririz zaten seninle.
Yani çavuş, giyim tarzı benzer değil de aynı koyu tonlar diyelim. Yanlış olmasın.
Aynı koyu tonlar.
Tamam. Carbello'nun iyi olduğuna sevindim. Konuşuruz onu. Çavuş ayrıca.
Şimdi Acun <clears throat> şöyle biliyorsun, en son senin savunmanı aldık, dinledik. Biraz yarım kaldı olay falan ama o konuda biz bir karara vardık. Varıldı yani.
Şimdi Acun biliyorsun buna e, bu geçen olaya göre bizim bir iç tüzüğe bakıp ceza vermemiz gerekiyor. Ve bu her memur için geçerli. Bizim için de, diğerleri için de, hatta üst kıdemimiz için de. Şimdi sana cezanı söylüyorum. Ee, öncelikle resmi kınama cezan var. Üç gün maaş kesimi var. Ve bir dönem terfi cezası var. O da şöyle, e, iç tüzüğe göre baktığımız için bu cezayı vermek zorundayız. Ama zaten biliyorsun, şöyle düşünebilirsin. Bunu tüm samimiyetimle söylüyorum. Zaten hani şef kadrosuna ihtiyacımız var ya uzun bir süre.
Evet çavuş.
O yüzden bu terfi cezası seni çok etkilemeyeceğini düşünüyorum. Tabii yine ceza ama zaten bir şef kadrosu açığı olduğumuz için uzun bir süre tüm şefler için geçerli.
Evet.
O yüzden pek bir seni etkileyeceğini sanmıyorum. Bunun detayını sana zaten mailden iletiriz, belgeyi de veririz. Şu an biraz uzun olduğu için okumuyorum.
Anlaşıldı.
Tüm aldığın cezalar bunlar bu olayla alakalı. Bu cezanın sebebi de küfür olayı. Prosedürle alakalı herhangi bir ceza yok burada. Bilgin olsun.
Anlaşıldı çavuş.
Ee, mahkemede zaten bizden sorduğunda ceza verilip verilmediğini bunları ileteceğiz. Ona göre mahkemede kararını verir diye düşünüyorum.
Anlaşıldı efendim.
Var mı çavuş eklemek istediğin şey?
Yani şef tecrübeli bir polissin zaten. Ee, biliyorsun bu her memurun başına gelebilecek bir durum. Motivasyonunu düşürme. Önüne bak, motivasyonun hep yüksek olsun.
Ee, çavuş sizi temin ederim. Temin ederim miydi o kelime? Tam net bilmiyorum ama. Yani emin olmanızı isterim diyeyim o zaman.
Hı hı.
Dosyama baktığınızda zaten soruşturmalar falan daha önce de geçirdiğimi görürsünüz. Hiçbir şekilde e, Moralimi bozmam. Aynı şekilde devam ederim.
Hı hı. Hepimizin dosyasında bir şeyler var zaten. Acun yani.
Evet.
Dosyasında bir şey olmayan memur azdır bu dünyada.
Ya, o ya da yenidir. O yüzden yoktur.
Aynen, ya da yenidir.
Kesinlikle.
Ee, bu konuyla alakalı senden tek benim ricam, büyük ihtimalle çavuş da aynı fikirdedir. Bu gibi durumlarda beklediğimiz o Acun tepkisini alalım senden. Yani orada ben şeyi bekliyordum ya, senin sakin olmanı bekliyordum da ilk etapta da. Bakın şeyden bahsetmiyorum. Bağırmandan, şey adama yönlendirme yapmandan bahsetmiyorum. Küfür konusunda sadece. Zaten bir daha bunu yapmayacağını düşünüyorum. O konuda bir ricamız olur senden. Başka da bir durum yok zaten. Geri yaptığım tüm prosedürlerde problem yok.
Anlaşıldı efendim. Ee, bu ee, dedektife ateş etme olayıyla alakalı henüz bir karar çıkmadı değil mi?
Yok, onu bir değerlendireceğiz. Onun bir kayıtlarına bakarız. Zaten sen I T ile konuşmuşsun. O var elimizde.
Evet, sizden talimat bekliyorlar.
Dedektif tarafından da. Evet evet. Onu inceleriz. Ona göre de bir değerlendirme yaparız. Bilgilendiririz o konuda.
Çavuş, e, size tüm olay örgüsünü anlatmıştım. Emsal olarak bir olayda illaki görmüşsünüzdür. Hatta daha önce de yaşadık.
Evet.
Sizce nasıl bir ceza olur? Ne düşünüyorsunuz tecrübeniz açısından?
Yani bence bu, bu cezasız kalacak bir durum değil.
Bu cezası kal...
Ama senin anlattığın, e, olay örgüsüne bakarsak ve kayıtları da incelediğimizde ona göre cezanın düzeyi daha hafif olur yani.
Hı.
Benim kendi şahsi fikrim.
E, Bu arada şunu da belirtmek isterim. Ee, hani dedektif Carvalho orada köprü altına intikal ettiğini belirtmedi telsizden, işte onun yüzünden oldu falan gibisinden değil de sadece e, orada olduğu bilgisi yoktu bende.
Hı.
E, tabii ki nasıl ben olay anında hepimiz fevri davranabiliyorsak o da aklından çıkmıştır, söyleyememiştir.
Olabilir. Şikayet anlamında düşünme zaten.
Onunla alakalı bir evet evet öyle belirtmek istedim çavuş sadece.
E, sen hani bu, bize bu durumu belirttin. Biz de ayrıyetten onunla, biz zaten sık sık herkes uyarılar yapıyoruz. Uyarımızı geçeriz ona da hani. Bu gibi durumlarda bunlar şikayet olarak değerlendirilmez. Uyarmazsak nasıl düzeltecek herkes kendini?
Anlaşıldı. Ben sadece özel olarak yanlış anlaşılmasın diye bir belirtmek istedim.
Yok yok. O şekilde düşünce.
Ne de olsa silah arkadaşım o da.
Evet evet.
Evet.
Evet, konu buydu.
Anlaşıldı efendim. Ee, bu bahsettiğiniz...
Evet.
Efendim?
Hı? Hı? <clears throat> Şey diyordum efendim, bahsetti e, çavuş mahkeme onandı demiştiniz ya, bunun detayıyla alakalı bir bilginiz var mı?
Şimdi dediniz şey. Henüz yok detayla alakalı bilgi.
Tarihiyle alakalı. Ha, anladım.
Onaylandığını biliyorum sadece de.
Ben avukata da sordum. Avukata onaylandı, avukatta onaylandığı bilgisi bile yok şu anda.
Ya ben bir savcıyla iletişime geçerim olmadı. Onu öğreniriz detayını.
Anlaşıldı efendim.
Bana bu şey geldi ya. Lafı miydi? Pafi miydi? Avukat var ya.
Evet, karşı tarafın avukatı.
Hı. İki konuyla alakalı geldi. Ee, bir tanesi şu Zarya'nın konusundaki mağdur kişi başvurmuş dava açmak için. O uzlaşmaya gidebilir. Ee, bir de işte bu konular senin Simon'la yaşadığın. Simon'la yaşanan olayın ki mahkeme tarafından kabul gördüğünü falan söyledi. Orada bir mahkeme olacak yani. Söylediğine göre. Evet.
Anladım efendim. Ee, başka bir şey yoksa izninizle ben devam edeyim. Büyük ihtimal on on üç.
Benim sıra.
Benim de yok. Ben de on on üç.
on on üç mü?
<laughs> Sen on on üç değil, on on üç değil mi?
Şef bize bir müsaade eder misin?
Ben çıkabilir miyim? Evet.
Tabii.
Şey fayda gidiyor.
İyi günler. Sağ olun.